Evet arkadaşlar, Night of Warriors organizasyonundayız. Bugün Sinan Doğan'la birlikteyiz. Sinan Doğan ve Ömer Elhaj'ın organizasyonunda Sinan Doğan'ın da kemer maçı var. Mikrofonu Sinan Doğan'a uzatıyorum.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Ben Sinan Doğan. doksan dokuzdan beri Bursa'da oturuyorum. Bursa Yıldırım ilçesinde. Ee, bu güzel organizasyonu kurduğum için çok mutluyum. Özellikle Yıldırım ilçesinde olması beni çok mutlu etti. Çok güzel maçlarımız var. Dünya şampiyonu, milli takım A klasman e, maçlarımız var. Ben kendim de kendi organizasyonumda dövüşmemin sebebi Yıldırım'da olması. Bunun mutluluğu da var bende. Allah izin verirse güzel maçlar yapacağız hocam.
Bu organizasyonların devamını yapacak mısınız?
Bunun için söz veriyorum. Bu benim ilk organizasyonum. Allah izin verirse bunun da devamı gelecek hocam.
Maçla ilgili sorayım birazcık size. Hani maça hazırlandınız mı? Rakibinizi tanıyor musunuz?
Şöyle rakibimi tanımıyorum. Hiçbir şekilde <laughs> görüşmedim. Hani yayından da hiç benim için rakip zaten fark etmiyor. Allah izin verirse Yıldırım'da bu maçı alacağız. O kemeri de Bursa'mıza, Yıldırım'ımıza getireceğiz. Ee, Rabbimden dileğim e, güzel bir şekilde kazasız belasız sporcularımızın bu güzel maçı çıkarması. Tabii hocam.
Maçtan sonra görüşmek dileğiyle o zaman.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum hocam.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Evet. Ve sırada mükemmel bir dövüşçü daha var. Kırmızı köşede yetmiş yedi kiloda Sarı Fight Club dövüşçüsü, antrenörü Hüsnü Sarı. Karşınızda Bursalı sporcu Sinan Doğan. Evet, bu maçta seyircilerin müthiş desteğini görüyorum ve bu yüzden şimdi mavi köşeyi tekrar tanıtıyorum. Hüseyin Baloch ve Erzurum'un gülü, medarı iftiharı, kırmızı köşede Sinan Doğan. Ve maçın hakemi Naim Değirmenci.
Come on, bro.
Good job, good job. Good job. Good job. Right, right, use your right. Use your right, use your right. Relax. Hands up. Don't forget your right hand. Good job, good job, good job. Don't forget your right hand. Your right hand. Good job. Again, again, again. Good job. Again, right. Right, right. Right, right. Good job, right. Good job, right. Good job. Good job. Kick, kick, kick.
Günün en güzel maçlarından biriydi. Sinan Doğan ve Hüseyin Baloch'un maçı. Efendim ikisini de tebrik ediyoruz. Kemer takdimi için iş adamımız, sponsorumuz Yavuz Erhan Çelik Beyefendi'yi ringe davet ediyorum. Evet. Şimdi rejiden bir istirhamım var. Reji. Kemeri verdiğimiz zaman hemen müziğini verelim, şöyle bir coşturalım. En azından şu negatif enerjiyi bir atalım. Sporcuların da hakkını yerlerine teslim edelim en azından. Evet, maçın galibi. Aynı zamanda kemer sahibi, kırmızı köşe Sinan Doğan.